Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ee, dostlar, birçok hikaye ve menkıbe vardır ehli sünnette, hocalarda. Bu hikayelerin Osmanlı'nın şaşalı dönemlerinde uydurulan kısımlarını nereden anlıyoruz? Şimdi adamlar zevki sefa içinde bir hayat yaşıyorlar. Bir elleri yağda, bir elleri balda. E anlattıkları hikayelerde evinde uzanarak ölen, e, ağzına zemzem suyu verilen, işte başında Kur'an okunan, böyle yaşlı amcalarla dolu olduğu için sanki herkes aynı şekilde ölüyormuş gibi bir portre çiziliyor. Bir anlatım yapılıyor. Öldüğünde şöyle olur. Duymuşsunuzdur işte adama diyorlar ki öldüğünde ya hele sen de bir gel, işte sen de şurada bir hazır gelmişken yıkan. Ya sen de oraya gidiyorsun, boşuna yorulma, gel biz seni taşıyalım. Halbuki aslında ölen adammış. Sonra adamı kabre indiriyorlar, millet gidiyor, adam kalkmaya çalışıyor, kafayı bir kaldırıyor, küt kafa tahtaya vuruyor. Aa diyor, ölen benmişim. İşte arkadaşlar bu hikayelerin hepsi aynı dönemin palavraları. Neden biliyor musunuz? Soru çok basit. Siz bunları böyle anlatıyorsunuz da peki herkese kabir nasip oluyor mu? Herkese kefen nasip oluyor mu? O ayakta küçük abdestini yapıyormuş, idrarını ayakta boşaltıyormuş, kabrini açmışlar, yılan onu sarmış, yılan onu sıkıyormuş. E kabir nasip olmazsa ne oldu? Kurtuldu mu? Adamın birisi hiç namaz kılmıyormuş, kabrini açmışlar, yüzü dönmüş. Yüzü başka tarafa bakıyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu tehditlerin hepsinde kabir şart. Çünkü adamlarda kabir azabı diye bir hurafe var. Kabir azabı hurafesini yedirebilmek için adamlar mecburen kabri bulmak zorunda. E kardeşim, kabir yok. Ne oldu? Kabir azabını ruhlar alemine taşıyamıyorlar. Neden? Çünkü attıkları iftiralar şöyle başlıyor. Bir gün Resul bir kabrin önünden geçerken durdu ve dedi ki, şimdi sahneyi, oradaki tiyatroyu, mizanseli ruhlar alemine götüremiyor. Uymuyor hadislere, rivayetlere uymuyor. Çünkü rivayetler mezarda, kabirde, kabristanda. Bir gün Resul, bir Yahudi geliyor, Resul'e diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben bir Yahudiyim, kızım öldü, onun yokluğuna dayanamıyorum. Kızımı dirilt getir, Müslüman olacağım diyor.
Allah Resulü de onunla beraber gidiyor kabristana. Ey falanca falanca diyor, Yahudinin kızını çağırıyor. Çağır çağırmaz kız kabrinden kalkıyor, tozlar içinde üstünü çırparak geliyor ve babasına kızıyor. Niçin beni çağırdın babacığım, ben o kadar güzel bir yerdeydim ki diyor. O zaman tamam kızım hadi geri git diyor adam ve Müslüman oluyor. Şimdi bu su kurnazı ya da şark kurnazı dediğimiz bu iftirayı atan kişiler mecburen kızı tekrar geri yollamak zorunda dostlar. Kızı geri yollamazsa o zaman herkes diyecek benim kızımı da dirilt, benim eşimi dirilt, benim oğlumu dirilt. Allah'ın Resulü eğer birisini diriltiyor olsaydı eşini diriltmez miydi? Hatice annemizi diriltmez miydi? Oğlu İshak'ı İsmail'i diriltmez miydi? Allah'tan korkmazdı. Şimdi Cübbeli Ahmet'in aynı bu versiyonda çok basit bir hurafesi var. Bakın kendisi stand-up uslubuyla ne kadar güzel anlatıyor. Buyurun size yine kabrin, kefenin, mezarın mecburen olması gereken basit bir palavra menkıbe.
Ne diyorlar? Ölü yıkarken suyunu ılıt. Ne sıcak olsun, ne soğuk. Çünkü ölü gassale konuşuyor. Yıkama var ya, cenaze imamları olsun, diğer o. Gassal denir ona, yıkayan, gasil, gassal. Ölü gassale konuşuyor.
Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Ölü konuşuyor, gassale konuşuyor. Kesin garanti konuşuyor olabilir demiyor. Allah alem demiyor, konuşur diyor. Niye? Bunların dünyasında başka türlü ölüm yok çünkü. Bunlar çarşambada öyle bir hayat yaşıyorlar ki zaten bu adamlar mecburen gasilhaneye gidip yıkanacak yani. Adamların hayatı bunlara uygun ya. Hepsi de öyle bir hayat yaşayıp öyle bir sonla bitireceğini düşündükleri için hepsine anlatılan hikaye mantıklı geliyor. Ya kardeşim, bir cesedin olacağı garanti mi? Bakın deprem yaşadık. on bir şehir, bir milyon üç yüz insan ve binlerce cenazemiz var. Ve kefensiz şu anda cenazelerimiz var. Hatta cenaze yok. Cenaze yok. Ne olacak şimdi? Kim Gassal'la konuşacak? Gassal'la kim konuşacak kardeşim? Bu hikayeleri neye göre anlatıyorsunuz? Nereden uyduruyorsunuz bunları? O zaman başta şöyle diyeceksiniz. Şayet bir cenaze olursa, kişiye vefat ettikten sonra gömülecek bir cenaze nasip olursa desene. Ama öyle bir şey yok. Bunu her Müslüman yaşayacakmış gibi anlatıyor. Her Müslüman bunu yaşayacakmış gibi anlatıyor. Tartışma yok. Peki ne diyormuş ölü gassala? Ölü gassala ne diyormuş?
Ama bir duysa gassal, belediyede işçi şey kalmaz. Cenaze işleri tatil olur.
E o zaman ölü niye duymayacaksa niye konuşuyor? Niye kendi kendine konuşuyor ölü? Gassal duyacak mı, duymayacak mı? Duymayacak. Duysa zaten işçi kalmaz. E duymayacaksa niye konuşuyor? Kendi kendine mi konuşuyor? Eğer konuştuğunu duymuyorsa ılık su olacağını gassal nereden biliyor? Hangi ölü söyledi?
Bir kişi o işe girmez. Ölü gassale diyor ki, daha diyor Ezrail Aleyhisselam'ın sıkıştırmasından, harbinden yeni çıktım.
Hı.
Bütün vücudum pelte pelte olmuş, yara bere içindeyim. Görünüşte yara yok. Ama var ya, adamı gökten atmıştan beter etmiş. Silkelemiş gitmişler. Suyumu diyor, soğuk etme, sıcak etme, ne olur ılık eyle diyor.
Bak, şimdi her tarafı mosmormuş, onun için sıcak etme, ılık etme. Şey, soğuk etme, sıcak etme, ılık et ne olur diyormuş. Ya kardeşim, suyun sıcaklığı kişiye göre değişir. Adam vardır soğuk suyu sever, Rusya'da yaşamıştır. Adam vardır sıcak suyu sever, kaplıcalarda büyümüştür. Simav, Eynal gibi, Kütahya gibi, Afyon gibi, Gazlıgöl gibi, Bursa, Kara Mustafa'lar gibi. Sıcağı sever ya. Şimdi sen bütün ölülerin ılık suyu sevdiğini nereden çıkartıyorsun? Kaç ölüyle konuştun? Kaç ölü evet ben ılık istiyorum dedi. Yaşarken soğuğu seven var, sıcağı seven var, ılığı seven var. Öldükten sonra hepsini ılık su istediğini sen hangi kaynaktan, nereden, nasıl tespit ediyorsun? Her insan farklı bir fıtrat değil mi? Her insan farklı bir kainat değil mi? Bu hikayeleri neden üretiyorsunuz? Neden bunlara ihtiyaç duyuyorsunuz? Adam ölmüş, ölmüş. Kadavra. Soğuk su döksen ne olur? Sıcak su döksen ne olur? Ne fark eder? Sıcak dökünce cesedi yakacak mısın? Yanacak mı adamın teni? Soğuk dökersen üşüyecek mi? Titreyecek mi ceset? Amacın ne? Niçin din adına bu kadar hurafeyi dinin içine soktunuz? Neden bu kadar yalan ve hurafeyi, lüzumsuz şeyleri dinin içine din diye enjekte ettiniz? Amacınız ne? Anlamak mümkün değil.
Ölü bunu söylüyor. Kitaplarda bu zikrediliyor. Ben mi uydurdum?
Hayır, sen uydurmadın. O kitaplara yazanlar uydurdu ve yüzlerce yıldır o uyduranların yazdıklarını hepiniz okuyorsunuz ve kendinizde de bir kabahat görmüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kitapta gördüm, okudum. Siz her hıyarım var diyene bir avuç tuz alıp koşan insanlarsınız. Her gördüğün kitabı okumak zorunda mısın? Her eline aldığın kitabı okumak zorunda mısın?
Senin o kitabı okuduğunda bu kitap anlatılmaz diyecek bir basiretin yok mu? Bu kitap anlatılır ya da bu kitap anlatılmaz. Bu kitap güzel bir kitap ya da bu kitap sıkıntılı bir kitap diyecek bir iradeniz yok mu sizin? Siz iradesiz bir mahluk musunuz? Eline her aldığın kitabı sanki Allah'ın vahiymiş gibi ısrarla insanlara anlatma ihtiyacı duymanızın sebebi nedir? Dostlar, karar sizin. İşte adamların metodu. Ya bu metotlara uyarsınız ve ona göre bir hayat yaşarsınız. Gerçi bu hayatla da ilgili değil de. Yani düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar. Ne diyeyim ki zaten. Bugün zaten büyük bir ihtimalle bu pazar günü akşamı yayınlanacak bu video. Herkes seçimin neticesi için ekran başında olacak. Onun için düşünmenizi ve akletmenizi ümit ediyorum. Çünkü bu videolar biz e, ölüp gittikten sonra da nasıl suyla yıkarlarsa yıkasınlar o kadar önemli değil. Bu videolar e, inşallah uzun yıllar kalacak ve sizler bunları dinleyeceksiniz. Çocuklarımız belki dinleyecek, belki torunlarımız dinleyecek. E, tanımadığımız insanlar dinleyecek. İnşallah, inşallah birilerinin düşünmesine faydası olur. Birilerinin farkına varmasına faydası olur. Onun için lütfen dostlar siz de paylaşın, tavsiye edin, anlatın ve çevrenizdeki insanlara sorun. Bunun benim dinime faydası nedir? Bu anlatılan hikayenin bana kattığı nedir? Bana verdiği nedir diye düşünmeye sevk edin inşallah. Selam ve dua ile.